Herkese merhaba. Bu derste de indirgeme formüllerine bakacağız. Daha önce kısmi integrasyon işlemlerini görmüştük. Mesela x küp e üzeri eksi x dx integralini kısmi integrasyonla çözebileceğimizi biliyoruz. Ne yapıyoruz? İşte x kübe u diyoruz. Bu durumda du 3x kare dx oluyor. E üzeri eksi x dx de dv olarak alınırsa eksi e üzeri eksi x v olur. Buna göre u çarpı v, u çarpı v yani eksi x küp e üzeri eksi x eksi v du v du 3 x kare e üzeri eksi x dx olarak elde edilir. Nedir? Burada gördüğümüz gibi kısmi integrasyonla sonda bir integral kaldı. Ama sonuçta başta x küp e üzeri eksi x iken x kare e üzeri eksi x gibi biraz daha basit bir duruma indi. Yani bu yönde devam edersek nedir? Amacımıza ulaşacağız. O zaman yönü değiştirmeden yine x kareye bu sefer, yani şu integral için x kareye u dersek du 2x dx olacak. Yine e üzeri eksi x dx'e dv dersek eksi e üzeri eksi x v olacak. O zaman yine eksi x küp e üzeri eksi x artı 3 parantezinde bu sefer bu integral için kısmi integrasyonu yazıyorum. Bu integrasyon nedir? U x kare v eksi x kare e üzeri eksi x eksi v, v'nin önünde eksi olduğu için du 2 de burada var. X e üzeri eksi x dx oluyor. Güzel. Devam edelim. Açalım onu bir. Eksi x küp e üzeri eksi x eksi 3x kare e üzeri eksi x artı 6 x e üzeri eksi x dx oldu. Gördüğümüz gibi hala burada bir integral var. Yine bir kısmi integrasyon lazım. Orada da yine seçimi aynı şekilde devam ettireceğiz. Du dx olacak. Geriye kalan e üzeri eksi x dx de dv olacak. O zaman eksi e üzeri eksi x v oluyor. Yani bu şekilde belirlemiş olursak şeyimizi son integral için değişkenlerimizi Yazalım. Eksi x küp e üzeri eksi x eksi 3x kare e üzeri eksi x artı 6. Şimdi burada seçtiklerime göre u v yani eksi x e üzeri eksi x eksi v artı du yani e üzeri eksi x dx. Artık işimiz tamam. Nedir? Şu integrali kendi başına hesaplayabiliriz. Yani eksi x küp e üzeri eksi x eksi 3x kare e üzeri eksi x eksi 6x e üzeri eksi x. Bu e üzeri eksi e üzeri eksi x diye çıkacak. O zaman eksi 6 e üzeri eksi x artı c olarak bulunuyor sonuç. Güzel. Sonucu bulduk. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey nedir? Aslında sürekli aynı işi yaptık. Dönüp dönüp aynı yönde seçimler yaptık. Bunu biraz daha kolaylaştıramaz mıyız? Standart hale getiremez miyiz? Aslında şöyle düşünelim. Şimdi x üzeri n e üzeri eksi x integrali için in diyelim. Ve şimdi burada in olarak yani u olarak x üzeri n seçelim. Bu durumda du n çarpı x üzeri n eksi 1 dx olacaktır. Aynı şekilde e üzeri eksi x dx dv olarak ve eksi e üzeri eksi x v olacaktır bu durumda da. Şimdi bunun karşılığını yazacak olursak kısmi integrasyonda u çarpı v yani eksi x üzeri n e üzeri eksi x eksi v du yani eksi eksi artı n integral e şöyle yapayım. E üzeri yine n x üzeri n eksi 1 e üzeri eksi x d x diyelim. Güzel. Aslında şimdi burada dikkat edecek olursak şunu bir kenara alalım şöyle gene. Şöyle bu seçimler altında. Şimdi eğer x üzeri n e üzeri eksi x dx integraline in diyecek olursak o zaman sonuçta bu elde ettiğimiz x üzeri n eksi 1 e üzeri eksi x integraline de I n eksi 1 diyebilirim. O zaman Şu ikisinden nedir? Bu eşitliğin tamamını şu aradakini görmeden şöyle yazmam mümkün. I n eşittir. Şunu yazıyorum. Eksi x üzerine e üzeri eksi x artı n çarpı i n eksi 1. Dolayısıyla böyle bir indirgeme formülü elde etmiş oluyorum aslında. Bu indirgeme formülünü artık her n için kullanabilirim. Yani az önce biz neyi yaptık? X küp e üzeri eksi x yaptık. X küp e üzeri eksi x aslında i 3'tür. Buradaki n gördüğümüz gibi 3. O zaman şimdi hemen i3'ü eksi x küp e üzeri eksi x artı 3. Çünkü burada n eşittir 3 şu anda. 3 i 2 diye yazabilirim. I2 lazım bana o zaman. Hemen i2'yi de yine bu eşitlikten burada yerine 2 yazarak eksi x kare e üzeri eksi x artı 2 i 1 diye yazabilirim. Gördüğümüz gibi. Şimdi burada ne gerekiyor? Burada da i1 gerekiyor. I1. I1'i de yine aynı şekilde burada yazacak olursam yerine eksi x e üzeri eksi x artı n'miz 1 i 0. I0 kim? I0 <clears throat> yine n'yi burada 0 olarak alırsak x üzeri 0 1 olacağı için e üzeri eksi e üzeri eksi x artı artık n 0 olduğu için buradan bir şey gelmez. İşimiz bitti. Yani i0'ın eksi e üzeri eksi x artı c olduğunu gördük. Şimdi bunu burada yerine yazacak olursam i0'ı o öyle bulduğum için i1 eksi x e üzeri eksi x eksi e üzeri eksi x artı c oldu. Güzel. I1'i de buldum. O zaman bu I1'i de yine burada yerine yazacak olursak I2'miz ne olacak? Eksi x kare e üzeri eksi x artı 2 parantezinde eksi x e üzeri eksi x eksi e üzeri eksi x artı c olacak. I2'yi de bulduk. O zaman onu da burada yerine yazacak olursak onu aşağı yazayım. Eksi x küp e üzeri eksi x artı 3 çarpı nedir? Şunun tamamı. Hemen buradan alalım. Şöyle yapayım.
Almadık. Buraya alayım. Şöyle. Sonra bunu açalım. Eksi x küp e üzeri eksi x eksi 3x kare e üzeri eksi x eksi 6x e üzeri eksi x yine eksi 6 e üzeri eksi x artı c. Bu şekilde elde etmiş olduk. Bakalım aynısı çıktı mı? Yani eksi x küp artı eksi 3x kare eksi 6x eksi 6. Evet, aynısını elde etmişiz. İki sonuçta buradaki, yani doğrudan yaptığımız sonuçla formül, indirgeme formülü, yazdığımız indirgeme formülünü kullanarak elde ettiğimiz sonuçta aynı oldu. Başka bir integral daha bakalım aynı yöntemle nasıl çözebiliriz? İntegral ln x'in kübü. Mesela burada da aynı şekilde in olarak ln x'in n'inci kuvvetini alalım. Ve u olarak ln x'in n'inci kuvveti olsun. Du o zaman n çarpı ln x'in n eksi birinci kuvveti çarpı ln x'in türevi 1 bölü x dx olur. Dx de dv olduğu için x eşittir v olacaktır. O zaman şimdi u çarpı v, yani x ln x'in n'inci kuvveti eksi integral v du, yani n ln x'in n eksi birinci kuvveti çarpı 1 bölü x çarpı bu v'den de bir x dx. Yani şunu bir açalım şurayı. Şöyle eşittir x ln x'in n'inci kuvveti eksi n. Şimdi şu x ile şu x gidecek. Ln x'in n eksi birinci kuvveti oluyor.
Yani aslında burası şimdi ln x'in n'inci kuvvetinin integraline I n deyince bu integralde aslında I n eksi 1 olacaktır. Yani şimdi buraya ve buraya bakacak olursak I n eşittir x ln x'in n'inci kuvveti eksi n çarpı I n eksi 1 gibi bir şey çıktı. Dolayısıyla biz nedir? Şimdi ln x'in üçüncü kuvvetinin, şöyle birazcık karalayayım, formül gözüksün. Evet. İntegralini yazarken bu I3'tür değil mi? O zaman I3 eşittir. I3 yani n'miz 3. I3 şuna bakarak yazıyorum. X ln x'in kübü eksi 3 I2. Evet. I2'ye de bakalım. I2 de şimdi bu formülden bakacak olursak x ln x'in karesi eksi 2 i1 olacak. I1 yazmam lazım. Yine aynı formülden x ln x eksi i0. Ve son olarak i0 geldi. Yine formüle bakıyorum. Bu formüle x ln x'in sıfırıncı kuvveti 1, n 0 geldi artı c. Yani bu oldu. O zaman artık nedir? Şurayı biraz daha açayım. İhtiyacım kalmadı formüle. Bu I0'ı nedir? Burada yerine yazacak olursak I1 eşittir x ln x eksi x artı c. Sonra bu I1'i burada yerine yazacak olursak x ln x'in karesi eksi 2, bunu şey yapalım.
Eksi 2 x ln x eksi x artı c oluyor. I2'yi de yazdık. Ve son olarak artık buraya geldik. I3 eşittir x ln x'in kübü eksi 3 I2, yani şu parça. Bunu alıp hemen koyarsam buraya şöyle oluyor. Açalım burayı tekrar. Devam edelim. Yani sonuç x ln x'in kübü eksi 3x ln x ln x'in karesi gelmemiş. Eksi eksi artı 6 x ln x, bir eksi daha var. 6 x artı c, şu ln x'in karesi olacak, unutmayalım, olarak elde ediliyor. Evet. Bakalım başka ne yapabiliriz? Şuradan bir örnek daha bulalım. Yani aslında anlaşılıyorsa bu yeterli olabilir. Bulamadım bir türlü. Yani şöyle bir şeyler de olabilir. Örnek olarak x üzeri 4 e üzeri 3x dx gibi mesela. Şimdi burada tabii n'yi ne seçeceğimizi karıştırmamak lazım. Burada bunu yine x üzeri n'den gideceğimiz için şöyle belirlersek bu integral zaten i4 olacak. Ve burada u olarak x üzeri n seçersem du n çarpı x üzeri n eksi 1 dx, geriye kalan e üzeri 3x dx de 1 bölü 3 e üzeri 3 dv diyeceğim. E üzeri 3x de v olacak. O zaman bunu yazacak olursak u çarpı v, yani 1 bölü 3 x üzerine e üzeri 3x eksi integral v du, yani n bölü 3 v du integral x üzeri n eksi 1 e üzeri 3x dx olacak. Yani şuraya bakacak olursak bu da I n eksi 1 integralidir aslında. Eğer x üzeri n e üzeri 3x'e I n dersek. Yani aslında elde ettiğimiz eşitlik 1 bölü 3 x üzeri n e üzeri 3x eksi n bölü 3 I n eksi 1 şeklinde olacak. Bizim indirgeme formülümüz bu şekilde. O zaman şimdi gelelim I4'ü bulmaya. I4 eşittir. Yani n'miz burada 4 oluyor. O zaman 1 bölü 3 x üzeri 4 e üzeri 3x eksi 4 bölü 3 i 3 oluyor. Şimdi i3'e bakacak olursak n'miz artık 3. 1 bölü 3 x küp e üzeri 3x eksi 3 bölü 3'ten 1 i2. Güzel. I2'miz 1 bölü 3 x kare e üzeri 3x eksi 2 bölü 3 i1 ve i1'imiz de 1 bölü 3 x e üzeri 3x eksi 1 bölü 3 i0. I0 x üzeri 0 1 olacak. Yani e üzeri 3x kalacak. Sıfırdan artı c. Yani burası 0 olduğu için bitti artık. Şimdi I0'ı nedir? Yukarıda yerleştiriyorum. Burada yani. O zaman I1 1 bölü 3 x e üzeri 3x eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 e üzeri 3x artı c. Yani 1 bölü 3 x e üzeri 3x eksi 1 bölü 9 e üzeri 3x artı c. Tamam. I2 eşittir. Şimdi I1'i bulduk. Bu I1'i nedir? Şu olması gereken yere yazıyorum. 1 bölü 3 x kare e üzeri 3x eksi 2 bölü 3 aç parantez 1 bölü 3 x e üzeri 3x eksi 1 bölü 9 e üzeri 3x artı c.
Yani 1 bölü 3 x kare e üzeri 3x eksi 2 bölü 9 x e üzeri 3x artı 2 bölü 27 e üzeri 3x artı c gibi bir şey çıktı I2'de. Güzel. I2'yi de şimdi burada yerine yazacak olursak, yani I3 eşittir neymiş? 1 bölü 3 x küp. 1 bölü 3 x küp e üzeri 3x eksi şunun tamamı. Bunu alayım hemen. Getirip buraya koyayım. Eksi artı ve şu da eksi olacak. Eksi. Tamam. I3 de buymuş. Son olarak I4 de I4 1 bölü 3 x üzeri 4. I4 eşittir 1 bölü 4 x üzeri 4 e üzeri 3x eksi 4 bölü 3 aç parantez aslında şey, yani I nedir? Şuradan hemen alırsak I3. Şöyle bunu buradan böyle şey yapalım, çoğaltalım, alalım. Bunu buraya böyle yazacağız. Evet. Şöyle. Evet. Yani işlem yapılır buradan. Görüldüğü gibi açılır. Biraz uzun oluyor zaten bayağı bir. Ama sonuçta bunu kısmi integrasyonla yapacak olsaydık, yani aslında gizli olarak yapıyoruz ama açık olarak kısmi integrasyonu kullansaydık bayağı bir şeyimiz olacaktı. Daha fazla işlemimiz olacaktı. Dolayısıyla bayağı bir şeyimiz oldu. Ekonomi yaptık işlem olarak. Evet, bu derste de indirgeme formüllerine baktık. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.